Excel dersine hoş geldiniz. Bugünkü uygulamamızda personel yıllık izin uygulamalarla ilgili e, tablolarla ilgili işlemler yapacağız. Bunun için e, personel listesi, personelle ait e, sayfa ve bir de resmi tatillerin olduğu sayfalara ihtiyacımız var. Bunları daha önceden hazırladım. Sizler de uygulamaya başlamadan önce hazırlayıp başlayabilirsiniz. E, öncelikle personelin adını ve soyadını girmemiz gerekiyor. E, buraya personel bir şekli yazıyorum. Siz tabii ki personelin gerçek adını ve soyadını yazacaksınız. E, işe başlama tarihi örnek olarak sıfır bir sıfır bir iki bin on sekizde başladığını yazalım. Tabii sonra gelip bunu değiştirebilirsiniz. E, şuradaki başlama tarihini personel sayfasına çağırabiliriz. Yine personel adı sayfa adıyla aynı olabilir. Ya da buraya ne yaparsınız? Gerçek personel adını yazarsınız. Evet. Başlama tarihini düşey ara işleviyle buraya e, indis ve kaçıncıyla da getirebilirsiniz. Ancak düşey arayı kullanacağım. Düşey arayla bu alana yazdırmak istiyoruz. Nereden alacak bunu? Tabii ki personel listesi sayfasından alacak. Eşittir düşey ara. F X bağımsız değişken penceresiyle yapabilirsiniz. Veya doğrudan buradan kendimiz de yazabiliriz. Ee, ara, aranan değer personel listesi sayfasına gidip personel sayfasındaki değeri almamız gerekiyor. Ee, bunun için e, tabii ki aranan değer şuradaki personel adı olacaktır. Yalnız burada e, şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Personel e, adıyla personel listesindeki adın aynı olması gerekiyor. Farklı bir isim olursa e, o zaman hatalar meydana gelecektir. Ona dikkat edelim. Evet, aranan değer C üç, yani şuradaki personel adı. Bir noktalı virgül operatörü. Tablo dizi, tablo dizimiz nedir? Personel listesine gidip siz ne yaparsınız? Sadece e, ilgili alanları seçebilirsiniz. Ama e, bunu genişletmek istediğimiz zaman D ve E sütunları üzerinden e, tarayıp bırakmak daha mantıklı olacaktır. Tabi burada D ve E dediğimiz zaman e, burada dikkat edin, başlama tarihiyle çalıştığı yıl e, seçmiş oluyor. Bize personel adı da gerektiği için bu nedenle C D üzerinde taramam gerekiyor. C ve D üzerinde tarama işlemini yapıyorum. Noktalı virgül. Evet, noktalı virgül işlemden sonra tablomuzun kaçıncı sütununda bilginin gelmesini istiyoruz? Tabii ki tarih, başlama tarihi gerekiyor. iki yazıyoruz. Ve Tam eşleşme yerine e, yanlışı burada se-, e, seçmiş oluyoruz. Evet, tamam deyip enterlediğimiz zaman burada bakın yok hatasıyla karşılaştık. Nedenine gelince burada personeli personel listesinde e, aramaya çalışıyor. Buradaki isim aynı olmadığı için tabii ki bu değeri getiremiyor. O nedenle ne yapacağız? Gelip buraya personel bir olarak yazmamız gerekiyor. Personel bir olarak yazdığım zaman bakın tablodaki bu değeri getirmiş oldum. Çalıştığı yılı bulmak için yine yıl oran işleviyle yapabiliriz. Ee, bu ne anlama geliyor? Yani başlangıç tarihinden bugüne kadar e, çalışmış olduğu yılı hesaplıyor. Bunun için eşittir yıl oran. Hatta şöyle yapalım. Biraz daha büyüterek yapalım. Eşittir yıl oran. Başlangıç tarihi ve bitiş. Başlangıç tarihi işe başlama tarihidir. Noktalı virgül operatörü. Ee, bitiş tarihi ise bugünkü tarihtir. Yani bugünkü tarih neyse iki tarih arasında hesaplama yapacaktır. Evet, devam ediyor mu? Devam ediyor. Noktalı virgül. Ee, burada dikkat ederseniz yıl e, oran hesaplaması yaptığı için hangi yıl e, kriterine göre yapacak? Bizdeki gerçek üç yüz altmış beştir. Dolayısıyla üç yazabilirsiniz ya da gerçek üç yüz altmış beşe tıklayabilirsiniz. Ve daha sonra parantezi kapatıp enterlediğim zaman bakın burada küsuratlı bir e, rakam çıktı. iki nokta dört kırk dokuz gibi. Yani bu şu anlama geliyor. iki bin on sekiz işe giren e, bir personel bir gün itibariyle iki buçuk yılı yaklaşık olarak iki buçuk yıldır çalışıyor anlamına geliyor. Bunu tabi yuvarlama yapabilirsiniz. Buradaki yuvarlama e, sayı bölümündeki sayı e, bölümündeki buradaki komutları kullanabilirsiniz. Ondalık artır azaltı kullanabilirsiniz. Ancak fonksiyon da kullanabilirsiniz. Örneğin aşağı yuvarla işlevini kullanarak burada bir yuvarlama işlevi yapabilirsiniz. Virgül operatörü burada ne yapacaktır? Tam e, yuvarlamak istediğiniz için virgülden sonra rakam istemediğiniz için sıfır yazıyoruz. Dikkat ederseniz. Enterlediğim zaman evet yaklaşık olarak iki nokta kırk dokuz iken iki yıl olarak bize ne yaptı buldu. Hak ettiği e, günü bulmak için e, hak ettiği gün sayısını yine yandaki bir tablomuz var. Tabloyu da hemen gösterelim. Şurada daha önceleri hazırlamış olduğumuz bir tablo. E, bu tabloya göre işte bir yıl e, çalışan on dört gün iki ne, ne zamana kadar? İşte beşinci yılın sonuna kadar e, on dört gündür. beşinci yıldan sonra e, yirmi olarak devam ediyor. E, bu tabloyu hazırlayarak bu tablodan yararlanıp bize e, bu kişi çalıştığı yıl itibariyle, tarih itibariyle e, hak ettiği, bir yılda hak ettiği e, ya da bulunduğumuz il, e, tarih itibariyle hak etmiş olduğu izin tarih e, gün sayısını yazdırmaktır. Bunun için yine düşey arayı kullanabiliriz. Eşittir düşey ara.
Aranan değer neyi arıyoruz? Şurada çalıştığı yılı arıyoruz. Yani iki yıl, iki yıldır çalışıyor. Peki tablo dizisi nerede? Tablo dizisi şöyle yapalım. Ee, yani şuradan e, birin olduğu yerden, yani O yediden itibaren seçebilirsiniz. Ama kolaylık olması açısından genişletme yaptığımızda e, daha pratik kullanım için sütun başlıklarını kullanacağım. Yani O sütundan Q sütuna kadar gitmiş olsun. Ve e, burada tabii ki kaçıncı sütundaki değer bize getirecek? İzinin olduğu, yani P'nin olduğu sütundaki değerleri bize getirecek. İki rakamını yazıp e, burada ne yapıyorum? Noktalı virgül deyip yine tam eşleştirme yaparak kapatıyorum. Evet, on dört gün olarak geldi. Şimdi bunu sağa doğru çektiğimiz zaman toplam hak edilen izin, işte kullanılan izin vesaire, e, bu tip e, şu, aynı işlevi buraya da kullanacaksam o zaman bazı sabitler e, kullanmam gerekiyor. Ama eğer e, sabitleri kullanmak istemiyorsanız ama e, o zaman aynı işlevi tekrar yazmanız gerekiyor. Toplam hak edilen izni nereden bulacak? Bakın üç tane üç sütunlu bir tablomuz vardı. Bakacak şuradan, bakın yılların olduğu yerde birinci yıl e, personel kaç yıldır çalışıyor? iki yıldır. O zaman ne yapacak? ikiye bakacak. ikinin karşısındaki hak ettiği izin e, on dört. Ama iki yıldır çalıştığı için toplam kullandığı izin yirmi sekiz olacaktır. on dört artı on dört yirmi sekiz olacaktır. Dolayısıyla toplam hak ettiği izni, yani şuradaki yirmi sekizi şuraya yazdırmak için yine düşey arayı kullanacağız. Düşey arayı kullanmadan önce isterseniz burada sabitler üzerinde gidebiliriz. Sabitler üzerinden gitmek gerekirse bakın şöyle yapabiliriz. F X bağımsız değişken penceresini çağırıp şuradan da daha pratik yapabiliriz. Şuradaki e, O'dan Q'ya kadar olan alanı sabitliyoruz. E, ve tamam diyoruz. Başka sabitlemesi gereken bir şey var mı? Var. Örneğin neyi seçmişiz? Bir daha bakalım. Şuradaki E üçtür. Yani e, yılın da değişmemesi gerekiyor. Burayı da sabitliyoruz. Peki. Sağa doğru çektiğimde, bakın sağa doğru çektiğimde e, toplam hak edilen izin on dört çıktı. Ne çıkması gerekiyor? yirmi sekiz. Neden? Çünkü bakın burada ikinci sütunda arama yapıyor. Burayı ne yapacağız? üç yapacağız. üç yaptığım zaman yani kümülatifin olduğu, Q'nun olduğu sütunda bu değeri getirecektir bize. Bakın bir yılda hak ettiği izin sayısı yirmi sekiz olarak bize ne yaptı? Getirmiş oldu.
Peki kullanılan izin sayısı, e, kullanılan izin sayısı, bakın altta bir tablomuz var. Bu tabloda da e, personel ne yapacaktır? İzne çıktıkça e, bu tablodaki izinleri, e, kullanmış olduğu izinler de bu tabloya yansıyacaktır. Dolayısıyla bu tablonun en sonunda, yani e, eşittir deyip bakın şu toplam izin gün sayısının olduğu yerde yere e, işaret, e, eşitleme yapıyorum. Yani tablonun en sondaki hücreye eşitliyorum. E, ve şu an sıfır diyor. Niye? Çünkü herhangi bir izin kullanılmamış. Buradaki bilgi bize neyi gösteriyor? Buradaki bilgi e, iki yıldır çalışmış olan bir personelin şu ana kadar yirmi sekiz gün izin kullanmış olması gerektiğini bize anlatıyor. Ve dolayısıyla şu an tabloda da herhangi bir e, izin girişi yapılmadığı için e, bu değer sıfırdır. Yani toplam kullanılan izin sıfırdır ve dolayısıyla kalan izini bulmak için eşittir. E, toplam hak edilen izinden kullanılan izini çıkarttığım zaman evet yirmi sekiz olarak bulmuş olduk. Bu personelin şu ana kadar kullanması gereken izin bilgisini bize vermiş oldu. Peki e, personele izni kullandıracak olursak izin başlangıç tarihini girelim. Ne zaman başlamış? iki bin on sekiz. Örnek verelim. İşte sıfır bir nokta sıfır yedi iki bin on sekizde ize, izne çıkmış olsun. İzin bitiş tarihi on dört gün olduğu için on dört sıfır yedi iki bin on sekiz olsun. Fiili olarak işte başlama tarihi, yani bunu şöyle yapabiliriz. Evet, fiili olarak işe başlama tarihi ne yapacaktır? Şuraya e, on dörtte başlayıp örneğin on altıda işe dönmüş olsun. on altı nokta sıfır yedi iki bin on sekizde işe dönmüş olsun. Şimdi bu personelin resmi gün sayısını hesaplayacağız. İşte kullandığı izni, e, kullanılan izin gün sayısını bulacağız ve daha sonra toplam kullandığı bulacağız. E, ve bu şekilde e, kalan izin gün sayısının burada kullanıp kullanmadığını bize ne yapacaktır? Tabloda yansıtacaktır ve kalan izini de şurada gösterecektir. Eğer e, kalan izin yok ise de burada e, ki değeri e, değişmiş olacak. Peki resmi tatil gün sayısını neyle bulacağız? Resmi gün e, muhakkak ki çalışmış olduğu süre içerisinde o yıla ait resmi gün e, tatil e, sayısı vardır. Onu bulmamız gerekiyor. Eşittir. Hatta biraz daha büyüterek yapalım bunu. Eşittir tam iş günü. Yalnız tam iş günü ulusalı seçmemiz gerekiyor. Başlangıç tarihi, bitiş tarihi şeklinde gidiyor. Şimdi başlangıç tarihi tabii ki yedinci ayın biri şeklinde. Bitiş tarihi ise hemen yanındaki on dört sıfır yedi iki bin on sekiz.
Ee, bir sonraki alanda ise hafta e, tatilini ne şekilde kullanıyor? Yani cumartesi pazar olur, pazartesi olur, yalnızca pazar olabilir, yalnızca cumartesi olabilir. Yani bunları bakın listede hepsinin e, seçimini bize vermiş. E, örneğin cumartesi pazar kullanıyor olsun. Ama tabii ki personel hangisini kullanıyorsa onu girmeniz en doğrusu olacak. Evet, cumartesi pazarı kullanmış olduğunu düşünüyoruz. E, noktalı virgül tatiller. Tatiller içinde daha önce bizim internetten ya da e, herhangi bir e, tablodan e, bunu almamız gerekiyor. Resmi tatillere gidip C sütunundan sadece C sütununu tıklıyoruz ve e, parantezi kapatıp enterlediğimizde evet, resmi tatil say- gün sayısı olmuş. Şimdi burada şöyle bir şey yapalım. E, fonksiyonun önüne gelip e, fiili işe başlama tarihinden izin başlangıç tarihini çıkarıp bundan da tam iş gün e, işlemini çıkartalım. Bu şekilde e, resmi tatil, yani e, o yıldaki resmi tatil sayısı beş olarak bulunmuş oluyor. Peki toplam kullanılan e, toplam kullanılan izni nasıl bulacağız? Bunu da yine aynı şekilde eşittir fiili işe başlama tarihinden izin başlangıç tarihini ve bundan da resmi tatilleri çıkarırsak kullanılan izni bu şekilde tespit etmiş oluyoruz. Yine toplam kullanılan izni bulmak için eşittir. Bunun da neye eşit olması lazım? Kullanılan izin gün sayısına eşit olması gerekiyor. Diyelim ve bunu bakın biraz daha şu şekilde küçültüyoruz. Şimdi e, personelimiz e, iki bin on sekiz yılında bu izinleri kullanmış oldu. Bunları aşağıya doğru yani e, genişletelim. İşte personel e, çalıştığı yıllar içerisinde her yıl e, çalıştığında ya da bu izinleri girdiğiniz zaman otomatikman bu tablo e, değerleri yazdıracaktır. Bunun için aşağı doğru genişletelim. Bu iki bin on sekiz yılı içinde. Aşağı doğru çift tıklarsak bakın diğer yıllar içinde işte bir alt satıra gelip iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki vesaire. Yani bunları da ne yapıyorsunuz? E, tablosunu bu şekilde hazırlamış oluyorsunuz. E, şimdi personelimiz iki bin on dokuz yılında da izin kullanmış olduğunu varsayıyoruz. Yine aynı tarihlerde aşağı doğru e, genişletiyorum ve sadece yılları doldur diyorum. Bakın sadece yıllar. Yani yine e, ne oldu dikkat ederseniz iki bin on dokuzun yedinci ayın biri, iki bin on dokuzun yedinci ayın on dördü. Yani sadece yıl olarak değiştirmiş olduk. Peki Bunu değiştirdiğimizde bakın tekrardan bu formülleri yazmamıza gerek kaldı mı? Gerek kalmadı. Niye? Çünkü daha önceleri biz ne yaptık? Genişlettik. Yani bir o formülleri alt satıra da e, personel izinleri girildikçe başlangıç ve bitiş tarihi ya da fiili tarihler gir, girildiği e, vakit tablo bize otomatik olarak bunları bulacaktır. Evet, şimdi bunu e, toplam kullanılan izin gün sayısını yalnız şöyle bulmamız gerekiyor. Şuradaki bakın on e, hak e, kullanması e, gereken izin gün sayısı. Bunu bir alt satırda şöyle yapmamız gerekiyor. Eşittir. Kendisinden bir önceki yılın kullanmış olduğu izni artı e, bir sonraki yılda kullanacağı izin sayısı toplamı şeklinde yazmamız gerekiyor. Yani burası şu iki tane değerin toplamı şeklinde olması gerekiyor. Bunu da aşağı doğru genişlettiğimizde bakın şu an yirmi. Yani bu personel izin kullandıkça toplam izin gün sayısı ne yapacaktır? Artacaktır. Ve dolayısıyla bakın kullanılan izin gün sayısı yirmi iken şimdi sıfıra inmiş oldu. Şimdi burada bakın e, halen e, personel e, kalan bir izin izni burada görüyorsunuz. Ve dolayısıyla e, bunun da anlamı şu, e, bugün itibariyle yani iki bin yirmi itibariyle personelin daha kullanması gereken izinler olduğunu söyleyebiliriz. E, bunu biraz daha, örneği biraz daha genişletip örneğin gelip iki bin yirmi yılında da izin kullandırabiliriz. Örneğin sıfır bir nokta sıfır bir iki bin yirmide izin kullanmış olsun. Ocak ayında izin kullansın ve bunu ne yapsın? Ee, yine on dört sıfır bir iki bin yirmide dönüş yapmış olsun. Ve on beşinde de fiili başlangıç olsun. sıfır yedi iki bin, evet, sıfır bir on beş sıfır bir iki bin yirmi. Bakın böyle girdiğimiz zaman e, personelin kullanmış olduğu tatil gün sayısı yine beş olarak çıkıyor. E, kullanılan izin gün sayısı e, buradaki değer, değer olarak da ne yaptı? Ya, yansımış oldu. Ve bu şekilde tablomuzun e, izin günlerini, e, personele ait olan izin günlerini bu şekilde bulmuş oluyoruz. İstersek burada şöyle bir şey de yapabiliriz. Tabii şunları siliyorum şimdilik. Şöyle bir şey de yapabiliriz. E, şuradaki bakınız. Evet, e, işe başlama tarihi, çalıştığı yıl, hak ettiği izin günü, bu bilgileri istersek personel listesi kısmına buraya da e, yazdırabiliriz. Buraya yazdırmak için farklı fonksiyonlar kullanılabilir. Dolaylı kullanabilirsin, düşey ara, kaçıncı vesaire gibi bir takım fonksiyonlar e, ki dolaylı da buna çok uygundur. Dolaylı işlemi kullanarak e, şuradaki personel birin çalıştığı yıl bilgileri, şu bilgileri buraya yazdırabilirsiniz. Dolayısıyla her personelin e, bilgisini personel listesi sayfasına bu şekilde takip edebilirsiniz.
Evet, izin takip e, takibiyle ilgili e, tablo hazırlama, izin e, tablolarıyla ilgili bilgileri güncelleme ya da bilgileri takip etme işlemleri bu şekildeydi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.